Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımızın ana konusu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'un Filistin Devlet Başkanı'nı onur konuğu olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet etmesini bekliyoruz şeklinde. Değerli basın mensupları, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından 22 Kasım 1967 tarihli 242 sayılı kararının temel amacı İsrail'in 1967 6 Gün Savaşı ile işgal ettiği toprakları terk etmesi, Filistinli mültecilerin geri dönüşünün sağlanması ve başkenti Kudüs olan egemen ve bağımsız bir Filistin devletinin kurulması idi. Bu kararın hükümleri başka türlü karar alınmadıkça 2-3 yıl içerisinde uygulanması gerekiyor idi. Ne yazık ki Siyonist İsrail 1967 6 Gün Savaşı ile işgal ettiği yerleri terk etmek ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 242 sayılı kararını uygulamak yerine tüm dünyaya meydan okumak suretiyle buralarda yeni yerleşim birimleri oluşturarak işgalini kalıcı hale getirdi. Siyonist İsrail ABD'nin güçlü desteğiyle işgal altındaki Batı Şeria, Doğu Kudüs ve Gazze'de şiddet ve katliamlarla amacına adım adım ulaşırken bir bakıma ABD'nin Orta Doğu'daki çapası ve en önemli stratejik dayanı pozisyonunu korumuş oldu. Siyonist İsrail'in Doğu Kudüs, Batı Şeria ve Gazze şeridinde fiili işgali ile ilgili alınan bütün uluslararası kararları yok hükmünde sayan Siyonist İsrail yönetimi ve Birleşmiş Milletler Anlaşması'nı tanımayıp Genel Kurul'un önünde yırtıp atan Siyonist İsrail'in Birleşmiş Milletler temsilcisinin bütün bu tutumlarına rağmen ne yazık ki ABD tarafından adeta ödüllendirilmekte ve desteklenmeye devam edilmektedir. Hatırlanacağı üzere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 30 Haziran 1980 tarihinde almış olduğu 476 sayılı karar ile işgalci İsrail'in Kudüs'ün statüsünü değiştirmek için aldığı bütün tedbirleri geçersiz saymasına rağmen Siyonist İsrail Parlamentosu Knesset tarafından 29 Temmuz 1980'de kabul edilen kanun tasarısı ile bütün ve birleşik Kudüs'ün Siyonist İsrail'in başkenti olduğu kararı alındı.
Camp David'de Menachem Begin, Kudüs'ün İsrail'in ebedi ve değişmez başkenti olduğunu ifade ediyordu. ABD eski başkanı Donald Trump'ın da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ABD'nin de imzacısı olduğu 476 sayılı kararı ve diğer tüm uluslararası hukuki kararları yok hükmünde sayarak de facto bir yaklaşımla Kudüs'ün İsrail'in ebedi ve değişmez başkenti olduğunu savunmak suretiyle ABD Büyükelçisi'nin Kudüs'e taşınmasına karar verdi. Keza Siyonist Netanyahu da benzer şekilde Kudüs'ün İsrail'in ebedi ve değişmez başkenti vurgusunu yaparak iki devletli çözüm konusundaki tüm girişimleri engelleme yoluna gitmeye devam etmektedir. Değerli basın mensupları, Uluslararası Adalet Divanı tarafından Gazze katliamından sorumlu tutulan Siyonist Netanyahu'nun sözde onur konuğu olarak ABD Senatosu'nda Senato ve Temsilciler Meclisi üyelerinin ortak oturumda ağırlanması ABD demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçmiş bulunmaktadır. Siyonist Netanyahu'nun senato konuşmasını ayakta alkışlayan senatörler bir bakıma Gazze'deki soykırımın ortak faili olduklarını da tescil ettirmiş oldular. ABD Senatosu'nda yaşanan bu trajik olay bir kez daha ABD güvenilirliğinin sorgulanması gerektiğini ortaya koymuş oldu. Kızılderili soykırımı ile yüzleşemeyen ABD'nin Siyonist Netanyahu'nun konuşması sırasında ayağa kalkan Temsilciler Meclisi üyesi Filistin asıllı Raşide Tlaib'in onurlu bir duruş sergileyerek soykırım suçlusu yazısını göstermesi sadece Siyonist Netanyahu'ya yönelik değil, o salonda soykırıma ve vahşete alkış tutan işbirlikçi senatör ve temsilcilerine de bir ders niteliğinde örnek oluşturmaktadır. Raşide Tlaib'in tek başına ortaya koyduğu tavır ise Gazze'deki masum Filistinler için güçlü bir umut ışığı ve direnek noktası olmuş oldu. Değerli basın mensupları, Raşide Tlaib'in yalnız olmadığını burada özellikle vurgulamak istiyoruz ve diyoruz ki buradan Amerika Senatosu'na Raşide Tlaib, you are not alone. Türkçesi olarak da Raşide Tlaib yalnız değildir.
Bunu özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altından vurgulamak istiyoruz. Siyonist Netanyahu kongredeki saldırgan konuşmasını yaparken kongre merkezinin dışında kendisini protesto eden sağduyu sahibi insanları İran'ın kullanışlı aptalları olarak nitelendirmesi içinde bulunduğu hezeyanı ortaya koymaktadır. Aslında savaş suçlusunu ayakta alkışlayan Senato ve Temsilciler Meclisi üyelerinin hangi ruh haliyle hareket etmekte olduklarını çok iyi irdelemekte fayda görüyoruz. Sonuç olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'un hiç vakit geçirmeden Filistin Devlet Başkanı ve ABD Temsilciler Meclisi üyesi Raşide Talib'i onur konukları olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet edip genel kurul salonunda biz milletvekiline hitap etmelerini sağlamasını acilen beklediğimizi burada ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail adeta 8 milyar insanla alay edercesine bu vahşeti legalize etmeye çalışmaları asla tarih bakımından affedilecek bir durum olmadığını ifade etmek istiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri başkanları kim olursa olsun yönetime gelen başkanların hemen hemen hepsi ne yazık ki Siyonizmle ittifak içerisinde hareket etmekte ve bir kısmı da kendilerini Hristiyan Siyonistler olarak lanse etmeye çalışmaktadırlar. Evangelist Hristiyan Amerikalıların da özellikle Trump üzerinden Siyonizme destek verdiklerini unutmuyoruz ve burada tüm Müslümanların dünkü konuşmadan dersler çıkararaktan birlik içerisinde hareketle artık bu gidişata dur deme vaktinin geldiğini ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, kendisine Siyonizmi bir amaç olarak gören Katliamcı Netanyahu ne yazık ki dünya kamuoyu suskun kaldıkça oradaki Filistin katliamına devam edecek ve orada hiçbir Filistinli kalmayıncaya kadar bu davranışına devam edecek ve buna Amerika Birleşik Devletleri'nden de büyük destek göreceği muhakkaktır. Bunun önünün alınabilmesi ancak ve ancak demin ifade ettiğim gibi Müslümanların bir araya gelerek ortak kararlar oluşturmasıyla mümkün olabileceğini ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle siz kıymetli basın mensuplarını saygı ve sevgiyle selamlıyor, muhabbetle kucaklıyorum.